Yeni bir çanta, yeni bir elbise veya yeni çıkan herhangi bir telefon markası fark etmez. Bazen sadece almak için alıyoruz. Bir şeylerden bir şeylere ihtiyacımız olduğu için değil de sanki bir şeyleri doldurmak için alıyoruz. Emosyonel boşluğumuzu veya sevgi boşluğunu doldurmaya çalışıyoruz. Çünkü ihtiyacımız olan şey aslında eşyalar değil de bazen bir sevgidir, bazen bir güzel sözdür. Ama bunları bulamadığımız zaman bunların yerine bir şeyleri doldurmaya çalışıyoruz. Ve bunu bazen bilinç dışı yapıyoruz. Aldığımız e, elbise veya bir gömlek bizi belki de beş dakika mutlu edecek. Belki de bir gün. Ama bu bitecek. Çünkü aslında ihtiyacımız olan şey o eşya değil veya o gömlek, o elbise değil. Bize belki de ihtiyacımız olan şey bir arkadaşla e, çay içip dertleşmek. Belki de e, sevgi. Belki de annemizin bize söyleyebileceği herhangi bir güzel söz olabilir bu. Ama bunları alamadığımızda veya bunların farkına varamadığımızda kendimizi başka şeylerle tatmin etmek zorunda hissediyoruz kendimizi. Ve çok gariptir ki bir yerden sonra e, bu tatmin bile yetmemeye başlıyor. Bu şeyler bile yetmemeye başlıyor. Çünkü e, diyelim eskiden bir gömlek aldığınızda dört beş saat kendinizi iyi hissederdiniz ama bir yerden sonra artık gömlekler bile, yeni alınan gömlek bile artık sizi beş dakika bile mutlu etmiyor. Hatta bazen paketi açmayan kişiler bile var. Yani bir şey e, sipariş veriyor diyelim. O anda ha bu güzelmiş diyor, sipariş veriyor ve paket geldiğinde paketi bile açmıyor. Paket bile orada öylece kalıyor. İçinde ne olduğunu biliyor çünkü. Yani onun için çok da önemi yok bunun. Önemli olan o beş dakika içinde o diyelim bir dakika belki de mutlu olması. Onu gördü diyelim, e, sipariş verdi ve e, onun ne olduğunu bildiği için artık o, o paketi açmak bile istemiyor. Önemli olan şey bizim doğru ihtiyacımıza yönelmemiz.